Merhaba, sesim geliyor mu?
Dilek Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, sesim geliyor mu? Merhaba, sesim geliyor mu?
Sesiniz geliyor Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Refik Bey. Kolay gelsin, iyi günler diliyorum.
Allah razı olsun, size de mucizelerle dolu bir gün olsun.
Ee, mucizeyi bana dün yaşattınız. Dün işteyken size e, bağlanmıştım, hatırlar mısınız bilmiyorum.
Doğru. Bir şarkı sözü gelmişti.
Evet, evet.
Heh.
<laughs> Nasıl, nasıl bir huzur verdiyseniz bana, ben psikiyatri ilaçları da kullanıyordum. İlaçtan bana çok etkili geldiniz. Ee, sabahleyin aradım, arkadaşım sayesinde zaten sizinle tanışmıştım. Arkadaşımı aradım, o kadar huzurlu bir ortamda uyandım ki dedim. Ee, bir daha bağlanacağım, canlı yayın yaparsa teşekkür edeceğim dedim. Ee, uyandım.
Ha.
Kafamdaki o beni sıkıntıya boğan e, yerler kapalı bir oda ve o oda tamamen kilitlenmiş. Beni kapısının önünden bile geçirmiyorlar. Yani o kadar bilincim resetlendi, huzura eriştim ki size çok teşekkür ederim. Yani yanlış anlamayın. Bu ilime meraklıyım ama inancım yüzde yüz değildi. Nasıl olabilir kilerle ilerledim yani sizinle konuşurken.
Evet.
Yani bilemiyorum ama
Tamam. Ve şöyle bir şey yapalım.
zaten ne yaptınız bana huzura eriştim. Çok teşekkür
Şöyle bir şey yapalım. Telefon burada dursun. Başka odaya gidin. yirmi saniye sonra gelin. Yani konuşacaklarımı duymayın.
ederim. Öyle mi? Tamam.
Evet.
Ee, çok uzağa gideceğim, hiç sesinizi duymayacak mıyım?
Evet, başka odaya gidin, yirmi saniye sonra gelin. Duymayın yani bizi.
Tamamdır.
Değerli dostlarımız, Dilek Hanım gelince söylesin. Dünden beri ne değişti, ne oldu onun hayatında? Bizim dünkü çalışmamızdan sonra. Kendisi anlatsın neler gerçekleştiğini.
Dersem yirmi saniye oldu.
Evet, oldu. Lütfen gözünüzü kapatınız. Lütfen gözünüzün önünde bir film başlayacak. O filmi bize anlatın.
Çöl var. Ama çölde e, gece. Ben birini arıyorum. Ama korkmuyorum. Güneş doğuyor.
Karanlık bir çöldeydiniz, geceydi ve şimdi güneş doğdu.
Evet. Çok güzel gül bahçelerini görüyorum.
Göz... Hı hı.
Oraya gideceğim. Huzurlu bir yer ama e, oraya gitmekten daha, e, daha çok korkuyorum. Çöldeyken korkmadım ama orada oraya gitmekten korkuyorum.
Tamam. O güzel yere isterseniz gitmek istemiyorsanız gitmeyin. Allah'ın size sunduğu güzellikleri yaşamak istemiyorsanız yaşa- yaşamayın.
Sesler karıştı.
Tamam. Eğer o güzelliğe ulaşmak istiyorsanız gidin ulaşın. Ama güzellik size fazlaysa gitmeyin. Kendinizi o güzelliğe layık görmüyorsanız gitmeyin.
Yok, e, burada kalacağım.
Duydunuz mu beni? Tamam. Yeterli. Gözlerinizi açın.
O- Orası sahte bir e, dünya.
Tamam. Gözlerinizi açın. Dilek Hanım, siz dışarı çıktığınızda ben şunu söyledim. Ne oldu da dün bizim yayından sonra Dilek hayatımın, Dilek Hanım'ın hayatında neler değişti? Siz de dediniz ki Dilek Hanım dün karanlık bir çöldeydi hayatı.
Benim şimdi söylediklerimi duydunuz mu? Dilek Hocam. Dilek Hocam söylediklerimi duydunuz mu?
Ay, internet çekmiyor zannedersem, net değil.
Dilek Hocam,
Ses kesiliyor ama. Çeken yere hareket ettim.
siz demin dışarı çıktığınızda ben dedim ki dün bizim canlı yayına katıldıktan sonra Dilek Hanım'ın hayatında neler değişti?
Buyurun.
Siz de dediniz ki benim hayatım sizin canlı yayınınıza katılmadan önce karanlık bir çölde yaşamakla aynıydı.
Evet, tamam, şimdi geldi ses. Buyurun, dinliyorum sizi.
Dün benim canlı yayınıma katıldıktan sonra o karanlıktan ve çölden kurtuldunuz. Dünyanız aydınlandı. <clears throat> Siz bunu söylediniz şimdi.
Evet.
İşte benimle dün tanışmadan önce hayatınız karanlık bir çöldü.
Aynen.
Ve dünden beri de hayatınıza mucizeler doğdu. Yani aydınlıklar doldu. Ve daha güzel, siz kendiniz söylediniz.
Ciddi misiniz?
Az önce o çölü, o geceyi, o güneşin doğuşunu söyleyen siz değil miydiniz?
Yani ben, evet, e, ha, benim anlattıklarım da. Evet.
Ve başka bir şey daha, size daha güzel bir hayat da önünüze kondu. Yani güllerle dolu bir hayat. Fakat siz inanmadığınız için onu istemiyorsunuz. Son söylediğimi duydunuz mu? Siz, sizin hayatınız, heh, sizin hayatınıza ayrıca güllerle dolu, mucizelerle dolu kapılar açıldı.
Ya internet,
Fakat siz bu güzellikleri istemediniz. Çünkü inanmadınız.
ya ya geri dönmek istiyorum o zaman. <laughs>
Artık geri dönüşü yok. Yani az önce siz hala Refik Korkmaz'a inanmamaya devam ediyorsunuz. İnanmayın ve böyle güzelliklerden de mahrum kalın. Sizi zaten yeteri kadar güzelliğe taşıdım. Karanlık çölden kurtardım sizi, aydınlıkları getirdim. Boş verin size o güllü, güzel, gülistan dolu hayat size fazla. Bana inanmayanlar için fazla.
Ya ben size ina- inandım, o huzuru zaten paylaşmak için yaptım ama o güllük gülistanlıktan korktuğum için kaldım ben bu tarafta.
İşte yine bana tam güvenmemişsiniz. Yüzde on civarında bana bir güvensizliğiniz var. Bana güvensizliğiniz olduğu için de oraya ulaşmadınız.
Bu benim kendi korkularım olabilir mi yani sizinle ilgili değil de.
Olsun. Şimdi ben bu işin bilinçaltının kurucusuyum ve uzmanıyım. Dolayısıyla benim söylediklerimi bence hiç tartışmaya girmeyin, anlamaya çalışın sadece.
Evet.
Olsun, sizin karanlık çöllerden kurtulmanız yeterli. Bırakın güllük gülistanlık yerleri bana inananlar yaşasın. Sizin karanlık çölden kurtulmanız yeterliydi. İnternette sorun var tabii, söylediklerim anlaşılmıyor. Heh, söylediklerim şimdi belki duyul, duyulur. Sizin o karanlık çölden, sizin karanlık çölden kurtulmanıza yardımcı oldum.
Tüh, bağlantı kopuyor ya. Of.